İş Bankası mobil uygulama üzerinden şube kodu ve IBAN numarası nasıl öğrenilir? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra ana ekranda bulunan 3 çizgi menüler butonunu tıklayın. Daha sonra hesaplar butonu ve sonrasında hesaplarım butonuna tıklayın. Ve karşınıza size ait hesap bilgileri gelecektir. Aktif kullandığınız veya bilgilerini öğrenmek istediğiniz hesabı sol tarafa doğru kaydırın ve detay butonuna tıklayın. Burada IBAN numaranız yer alacaktır ve hemen üzerinde şube yazısı altında 4 haneli olan rakam sizin şube kodunuzdur. IBAN numarası ve şube kodu bu ekranda bu şekilde gözükecektir. 4 haneli olan şube kodu, 24 haneli olan TR ile başlayan ise IBAN numaranızdır. Evet, bu videoda İş Bankası mobil uygulama üzerinden şube kodu ve IBAN numarasını öğrendik. Umarız video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.